Herkese merhaba. Ee, bir önceki derste, bir önceki videoda e, nesneye yönelik programlamaya girecek demiştim. Girdik de. Biraz bahsettik nesne ve sınıf yapısından, tanımından. Şimdi biraz daha bahsedeceğiz. Ee, öncelikle her bir nesnenin bir sınıfın veya bir alt sınıfın e, bağlantılı olduğunu, onun kullandığı fonksiyon metotların herhangi birine onun da erişebileceğini, iç içe olduklarını bilsek yeterli. Class'ı çatı, nesneleri de e, o class'ın kullanabileceği nesneleri de e, şimdi birazdan erişim belirleyicilerle anlatacağım. Metotlar, erişim belirleyicilerle. Şimdi erişim belirleyici dediğimiz şey ne? Burada bir aslında bir sınıf tanımı var. Class dediğim şey sınıf. Burada bir sınıf tanımı var. Bak burada internal class program. Bu internal dediği bir erişim belirleyici. Erişim belirleyicileri şöyle listeleyebiliriz. Ee, bu şekilde. Internal küçük yazalım. Ee, private, public, protected. Şimdi bu erişim belirleyiciler, dört tane erişim belirleyici. Bunların anlamları ne? Bir kere hiçbir erişim belirleyici tanımlamazsanız, şu olmazsa yani, şu olmazsa, olmazsa da çalışır. Yine internal görür. Yani hiçbir şey olmazsa yine internal görür. Bakın zaten burada bir sorun bulmadı. Varsayılan her zaman internal'dır. Internal ise onun özelliği, ee, önce public'ten başlayayım bence. Daha sonra oralara geleyim. Ee, direkt public'ten başlayayım. Public her yerden erişilebilir. Projenin e, veya farklı bir e, yerden, farklı bir sınıftan erişebilir. Farklı bir projeden erişebilir. Proje adından. E, her yerden erişebilir. Erişilebilir.
İçindeki değişkenlere erişilebilir her yerden. Metotlara erişilebilir. Yani bu şekilde tanımlanmış bir nesne ise eğer içindeki e, oluşturduğumuz değişkenlere, metotlara dışarıdaki sınıflar da ulaşabilir anlamına geliyor. Private sadece o sınıfın içindeki e, nesneler ulaşabilir. Sadece kendi sınıfından. Sadece kendi sınıfından erişebilir. Public'e gösterdik. Internal ise internal internal ise internal ise sadece içinde bulunduğu projeden erişilebilir. Sadece aynı projeden erişilebilir. Protected ise aynı sınıf içinde üretilmiş olan her yerden. Bu ne demek? Buna e, kalıtımda biraz bahsedeceğiz. Kalıtım konusunda. Protected aynı sınıf içerisinde türetilmiş olan her yerden. Şu bir e, anahtar yani. Bu bütün erişim belirleyicilerin özellikleri bu şekilde. Ee, erişim belirleyiciler böyle. Burada bir örnek var. Ee, burada bunu biliyoruz artık, namespace. Proje adı. Class kutu diye bir tane sınıf oluşturmuş. Class kutu. Ee, burada belirtmediğimiz zaman erişim belirleyicileri internal oluyordu. Internal class kutu diyebiliriz yani. üç tane özellik atamış. Double, genişlik, yükseklik ve derinlik. Ee, genişlik, yükseklik ve derinlik. üç tane değişken e, özellik olarak bunun için atanmış. Constructor yapıcı metot, yani e, kurucu metot. Bundan bahsedeceğim daha sonra. E, kutu oluşturuyor diye bir e, e, kutulara atama yapılıyor. Değerler atamış. Public kutu e, parantez açıp kapatma dediği işte bu kurucu e, metot, yani kurucu fonksiyon. Bir e, uygulama başladığında bu e, sınıfın içinde bu çalışacak ilk. Otomatik olarak çalışıyor. Console writeLine kutu oluşuyor diye e, değerlere kendisi atama yapmış altı, beş, yedi diye.
Bunu şöyle de e, yapabiliyor. Böyle ctor dediğin zaman, ctor dediğin zaman, böyle store dediğin zaman kendisi de geliyor tab'a bastığın zaman. Bu kurucu e, metot deniyor buna da. Constructor. Bu oluşuyor demiş. Burada atamış. E, daha sonra destructor yıkıcı metot demiş. Nesneleri kaldırmış. Şu şekilde oluyor bu da. Yok edici metot. E, daha sonra public void set derinlik diye bir fonksiyon oluşturmuş. Buraya derinliği, derinlik özelliğine bir atama yapmış. Ee, D'deki derinlik özelliğini buraya atamış. D'yi de nereden alacak zaten göreceğiz birazdan. Bunu devam ettirmiş. Genişlik, yükseklik için e, ayrı ayrı fonksiyonlar açmış. Geri değer döndürmeyen fonksiyonlar bunlar. Void. Void dediğimiz şeyler geriye değer döndürmüyor. Burada return olmuyor yani. Bunun içinde. Return dediğimiz şeyi zaten daha önceden benim eski e, videolarımda zaten görmüştüm. Return'ün ne yaptığını. Fonksiyon içinde e, yapılan işlemlerin bazı, bazı sonuçlarını geri döndürüyor. E, daha sonra da e, kendi ana fonksiyonuna gelmiş. Class program diğer sınıfa geçti. Program sınıfına girdi. En sonda da aslında dur onu atladım. E, bir fonksiyon daha açmış. Hacim diye bir değişken oluşturmuş burada da. Hacim hesapla diye bir fonksiyon. Bu da geriye değer döndürmüyor. Hacim eşittir demiş. Derinlik çarpı yükseklik çarpı genişlik. Write line hacim kaçsa onu yazdır. Hacmini yazdır demiş yani. Buraya girilen değerleri de göre hacmi yazdır. Daha sonra da e, ana programımıza geliyoruz. Şimdi burada üç tane de kutu oluşturmuş. E, bu kutu kutu bir eşittir new kutu dediği şey sınıftan nesne oluşturmak. Bu bir kalıptır. Bu bir sınıftan nesne oluşturma kalıbıdır. E, kutu sınıfından, burada kutu sınıfı oluşturmuştuk ya, class kutu dedik. Kendi isim vermiş kutu bir. Sınıftan nesne. Sınıftan nesne oluşturma.
Şimdi önce sınıf adı, daha sonra da nesne adı, yine oluşturulacak nesnenin adı, oluşturulacak nesnenin adı. Devamında ise yeni bir nesne oluşturacağını belirtiyor. New kutu diyor. Ee, bu şekilde bir e, sınıftan nesne oluşturmak. Bunu yapmadaki sebep buradaki genişlik, yükseklik, derinlik ve hesapla e, fonksiyonlarına ulaşabilmek. Buradaki amaç o. Bu fonksiyonlara ulaşabilmek için e, burada yeni nesne oluşturuyor. Öyle tanımlamalar yapıyor. Aynı şekilde diğer nesneden de oluşturdu. En sona da böyle bir şey yaptı. Bu bunun ekran çıktısı da şu şekilde. Kutu oluşuyor. Hacim altmış. Burada e, oluşturdu. Nerede? Kurucu metodumuz burası. Bunları hesapladı. altmış dedi. Sonra seksen dedi. Sonra iki yüz on dedi. En sonunda kaldırdı, kaldırdı, kaldırdı. Bu bir sınıftan nesne oluşturma örneği. Evet, şimdi bir tane nesne türetelim. Evet, şimdi bir tane nesne türetelim. Bu bizim projemizin adıydı. Projemizin adı. Programımızın adı. Internal class program. Internal sistemde gene internal olduğunu söylemiştim. Burada her zaman internal varsayılan. Yani varsayılan demek bir değer almamış default hali. Ee, ana fonksiyonumuz, ana metodumuz burada. Ben e, yeni bir sınıf oluşturmak istediğim zaman class programının içine oluşturuyorum. Internal class. Burada e, class dedim. dört işlem dedim. Hatta public class. Public class dört işlem dedim. Şimdi burada bir tane fonksiyon oluşturalım. <clears throat> Ee, ne olsun? Toplam olsun. Int Son public int geriye değer döndürsün. Topla dedim. Aynen x olur. X virgül y dedim. Burayı açtık. Return x artı y, aynen direkt zaten. Şimdi buradan bir tane daha oluşturalım. Public double böl return bölü y. Bu da böl, bölme işlemini geri döndürsün. Ee, aynı şekilde diğer dört işlemleri de yapalım. Çıkar. Bu şekilde <clears throat> bir dört işlem e, sağlandı. Dört işlem adında bir e, sınıf oluşturduk. Public class dedik. E, sonra public int topla topla adında bir fonksiyon oluşturduk. Toplamı veriyor. Böl, bölmeyi veriyor. Bölme işlemini veren bir fonksiyon oluşturduk. Çarpma işlemini ve çıkarma işlemini. E, buradan sonra e, dört işlem. Şimdi ben buraya geliyorum. Ana fonksiyonuma geliyorum. Ana metoduma. Ana metoduma geldim. Ben buraya x eşittir. Pardon. Ee, burada x'i çağırmak için x yazdım. Eşittir dedim. Bak şu bir gelmesi. Peki. X eşittir beş dedim. Bak. Tanımlandı mı? Tanımlanmadı. Tanımlanmamasının sebebi nesne oluşturmam gerek. Benim ilgili sınıftan bir nesne oluşturmam şart. Şimdi onu da şöyle yapıyoruz. Ee, benim sınıfımın adı neydi? dört işlem. dört işlem dedim.
İşlem eşittir new dört işlem dedim. Şimdi dedim x eşittir beş. Ha, pardon, x'i çağırmayacağım. Topla fonksiyonumu çağıracağım. Topla. Topla. Ee, beş dört beş işlem nokta x. Ha, bakın gördünüz mü? Geldi. İşlem adında bir nesne oluşturdum alttaki e, dört işlem sınıfından. İşlem nokta x dedim. İşlem nokta değil, işlem nokta topla. Mesela topla fonksiyonunu böyle çağırabilirim. İşlem nokta topla beş virgül dedim. Yani bu şekilde. Ee, bu fonksiyonları bu şekilde de çağırabilirim. İşlem nokta e, çarp beş nokta üç çıkart. İşlem nokta çarp. Şöyle diyelim. Çıkar. Böl. Bunu çalıştırdığım zaman tahmin ettiğiniz gibi zaten fonksiyonlarla beraber çalışacak. <clears throat> Kontrol F beş diyorum. Şimdi öncelikle eşittir new dört işlem dedik. Bu işlemleri yaptı. Ama biz yazdırmadık. Şöyle yaparsak yazdırır. Console nokta writeLine işlem nokta topla Şu şekilde yapsak daha mantıklı aslında. Hem ekrana da gösteririz. Kontrol D çıkar. Burada çıkar yazıyor ya. Hani mesela bak burada da çarpma diyeceğim, o gelecek. Çarp. Görüyor musun? Bak çarp geliyor. Ben bunu yaptığım için geliyor. Ben bunu böyle silsem. Bak hepsinin altı kızardı, gördün mü? Çarp diyorum. Ah, yok gelmiyor. Ya işte bunun sebebi bu e, alttaki sınıftan bir nesne türetmemiz. Ben burada nesne türetmeyi gösterdim aslında. Bu bir e, kalıptır yani. Önce e, nesneyi türetmek istediğin, ya bu nesneleri niye biz türetiyoruz? Önce onu söyleyeyim. E, başka bir sınıftan, ben program sınıfının içerisinde ana ana benim fonksiyonum burada olduğu için program sınıfı içerisinde başka bir sınıftaki e, fonksiyonlara erişmek istiyorum. Yani dört işlem sınıfındaki fonksiyona erişmek istiyorum. E, ben buna erişmek istiyorsam eğer bundan bunun adından bir nesne türetmem gerekiyor benim. Yani buradaki fonksiyonlara erişebilmek için buradakileri. Bunun kalıbı da şudur. Önce erişmek istediğin erişmek istediğin sınıfın adı. Ondan sonra e, türetmek istediğin nesnenin adı. Yani bu işlem dedim. Ben başka bir şey de diyebilirdim. Hiç fark etmez. O onun adını ben veriyorum. Eşittir new dört işlem dedim. Şimdi burası da ben buradan oluşturacağım. Yeni bir tane e, sınıfı oluşturdum. Yani pardon, yeni bir tane nesne oluşturdum dedim. Bu bir kalıp yani. Bunu hep kullanıyoruz. Yeni bir nesne oluşturmak için başka sınıftan. İşlem nokta ne dedim? Çarp. Çarpma fonksiyonuma gitti. Böl dedim. Bölme fonksiyonuma gitti. Şimdi ben bunu bir çalıştırıyorum. Yani gördüğünüz gibi sekiz, iki, on beş, bir değerlerini verdi. sekiz toplamı sekiz, beş ile üçün. beşten üç çıktı mı iki geliyor. beş ile üçü çarptım mı on beş geliyor. beşi üçe böldüm mü bir mi?
Ee, orası biraz karışmış. Her neyse. Sonuç olarak programımız çalışıyor. Ee, sınıf oluşturma. Burada buradaki bilgiler, erişim belirleyiciler, sınıf anahtar sözcüğü, sınıfın adı. Bu sınıf oluşturma e, şeyidir, kalıbıdır. Her, her zaman böyledir. E, sınıflara erişmek için nesne oluşturmamız gerekiyor. Erişmek istediğimiz sınıfın adından bir nesne oluşturmamız gerekiyor. Bu da bir kalıp. E, bu şekilde yapılıyor. Şimdilik bu kadar. Daha devam edeceğiz. Nesne yönelimli programlamaya daha yeni girdik. Kalıtımdan bahsedeceğim biraz. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.